yedi yedi yedi, beş iki sıfır, beş iki sıfır iki beş duymuşsunuzdur. Duymayanlarınız varsa da bunlar Grabovoi sayıları. Ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu sayıları imgeleyerek söylediğinizde sağlık, psikoloji, maddi durum, ilişkiler, cinsellik, uyku problemleri ve genel ruhsal durumlar artık hangi alanda sıkıntı yaşıyorsanız o alanda rahatlamaya ve şifaya kavuşabilirsiniz. Öyle diyorlar. Baktığınızda sayıların ucu bucağı yok. Binin üzerinde farklı kombinasyonun olduğu söyleniyor. Peki atıyorum bir yerlerden durup dururken para gelsin istiyoruz. Ne yapacağız? Elbette ki çok basit. Beyaz bir kağıda yazabilirsiniz beş iki sıfır diye. Ya da düz beyaz bir duvarda teker teker yazdığınızı hayal edebilirsiniz. Şarkı gibi gün içinde tekrarlayabilirsiniz. Ama dikkat edin, sayıları onluk, yüzlük vesaire diye okumuyoruz. Mesela beş iki sıfır iki beşi beş iki sıfır iki beş olarak okuyoruz. Bu arada sayıları hatırlamıyorsanız para sayısı aktif olsun demeniz de işe yarayabilir. En bilinen örnekler arasında yedi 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 var, duymuşsunuzdur. Mucizeler bizimle. Eğer daha fazla sayı sekansı bulmak istiyorsanız Instagram ve YouTube'daki kanallar hizmetinizde. Belki işe yarar. Belki demeyeyim, bence inanırsanız her şey işe yarayabilir. Hayattaki en güçlü enerji bence inanmak. Burada bir şey eklemek istiyorum. İnanmak derken mesela beş iki sıfır dediniz ve o gün size para geldi. Hani denk geldi. Yani bir şeylerden anlam çıkartıyorsanız, bir şeylere inanıyorsanız o şeylerden de anlam çıkartmaya insan beyni gerçekten meyilli. Bu nedenle inanmanın bu tarafına atıfta bulunuyorum aslında, yanlış anlaşılma olmasın. Şunu ne olur ne olmaz diye ekleyeyim. Bu sayıların herhangi bir fiziksel, maddi veya ruhsal etkisi bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Fakat bin dokuz yüz doksanlardan sonra ortaya çıkan New Age akımının etkisi altındayız.
Affirmation, I am God.
I am God.
I am God.
Daha farklı inançlar, akımlar çıkacak, bu net. Çünkü her yeni çağ, her yeni dönem kendi inancını doğurmuş. İnanç bana göre soyut bir kanundur ve herkes kendi kanununu bilgisi ve bakış açısı çerçevesinde yazar. Evet, gelelim bahsettiğimiz Grabovoi sayılarının yaratıcısına. Tam ismi Grigori Petrovich Grabovoi. İnternet sayfasında yer alan bilgilere göre fizik ve matematik bilimleri doktoru, akademisyen, bilgi yaratma alanının keşfinin yazarı, gelecekteki olayların tahmini, kontrolü, düzeltilmesi üzerine orijinal eserlerin yazarı, duru görü sahibi, kurtuluş ve uyumlu gelişim hakkında öğretilerinin yazarı, P R K bir U adında sonsuz yaşam konsantrasyonlarının geliştirilmesi cihazının mucidi. Nedir bu cihaz diyeceksiniz? Bu cihaz düşünce ve konsantrasyonun optik lensler aracılığıyla yoğunlaştırılmasını ve bilinç geliştirmeyi sağladığı iddia edilen bir araç.
bin dokuz yüz altmış üçte Kazakistan'ın Çimkent bölgesinde doğmuş olan Grigori, bin dokuz yüz seksen altı Lenin Taşkent Üniversitesi Uygulamalı Matematik ve Mekanik Fakültesinden mezun olmuş, Moskova Makine Mühendisliği Bakanlığı'na bağlı ve uzay teknolojilerinin geliştirilmesi, test edilmesiyle ilgilenen Taşkent Tasarım Bürosu'nda çalışmış. bin dokuz yüz doksan bir doksan ikide dünyada ilk kez Özbekistan Ulusal Hava Yolları Yönetimi'nin talimatı üzerine havacılık mühendisliğinin durumunun teşhisine yönelik üç yüz altmıştan fazla tahmin gerçekleştirmiş ve burada söylenene göre de tahminleri yüzde yüz uyuşmuştur. Grigori bin dokuz yüz doksan dörtte yaşamı boyunca kutsal saydığı Hindistan'da bulunan Chaptur Tapınağı Shri Sant Baba Nagpalji'yi ve aynı yıl Yuko Lebeo isminde bir medyumdan da dualar, iyi dilekler almıştır diye geçiyor sayfasında dediğim gibi. Fakat Hindistan'dakine dair bilgilere az çok ulaşabilmeme rağmen diğer isme dair herhangi bir bilgiye ulaşamadım açıkçası. Söylenene göre bin dokuz yüz doksan beşte Baba Vanga ile elli dakikalık bir görüşmesi olan Grigori için Vanga, yirmi yıl içinde planladığı her şeyi başaracağına, gezegende nükleer ve çevresel güvenlik, insan ömrünü uzatma, ölümsüzlük sistemini hayata geçireceğini öngörmüş ve olağanüstü nitelikleriyle Grigori Grabovoi'nin yaşamının her alanında yeteneklerinin kapsamını genişletmeye devam etmesi gerektiğine inandığını ifade etmiş. Yine sayfasında yer alan bilgilere göre bin dokuz yüz doksan beşten doksan yediye kadar Grabovoi, Rusya Federasyonu Uzay Uçuşları Kontrol Merkezi ile işbirliği yaparak Mir yörünge kompleksinin teşhisinde uzay gemisinde ortaya çıkan sorunların başarıyla çözülmesine yardımcı olduğu söyleniyor. Kendisinin Mir ile işbirliği yaptığına dair iddialar var ama bağımsız ajans kayıtları bu iddiayı da desteklemiyor. Araştırma yaparken sadece bir şey dikkatimi çekti. Rusça kaynaklarda adı tarikat lideri olarak geçiyor. Grabovoi hiç çekinmeden ben Mesih'im, İsa'nın ikinci gelişiyim, İnsanlığı kurtarmaya geldim şeklinde açıklamalar da yapmış. İnsanları diriltebildiğini, ışınlayabildiğini, AIDS ve üç yüz altmıştan fazla rahatsızlığı her aşamada iyileştirebildiğini ve elektronik cihazlardaki sorunları uzaktan teşhis edebildiğini iddia etmiş. Peki Grabovoi bu sayıları nasıl yaratmış? Grabovoi sayı sekanslarının kaynağını akıl yoluyla değil, yüksek bilinç ve evrensel bilgi alanından aldığını iddia ederek sayıların evrenin bilgi matrisiyle bağlantılı olduğunu, her sayının bir titreşim frekansı taşıdığını ve kendisine bu sayıların telepatik ruhsal kanaldan indiğini söylemiş. Ona göre sayı dizileri gerçekliği yeniden programlayan kodlardı. Grabovoi'nin bu kadar parlamasında etkili olan en önemli faktöre baktığımızda bin dokuz yüz doksanların New Age akımı olduğunu görebiliriz.
Çünkü o dönem Batı'da çekim yasası, frekans, titreşim gibi kavramların popülerleştiği bir dönem. Grabovoi, New Age döneminin yükselen trendlerini kendi bilim ve bilinç harmanı ile birleştirerek sununca dönemin ruhuna tam oturan bir profil çizdi. Dikkat çekmesi de uzun sürmedi haliyle. Onu daha da popüler hale getiren etkenlerden birisi ise ters psikoloji etkisiydi. Ne zaman bir figür fazla güç ve görünürlük kazansa sistem tarafından tehdit olarak algılanıp tırnak içinde susturulduğu söylemi insanlardan merak ve ona karşı büyük bir sempati uyanmasına neden oldu. Grabovoi'nin tutuklanması da tam olarak böyle bir etki yarattı. Demek ki tehlikeli bilgiler paylaşıyordu algısı takipçi kitlesini azaltmak yerine daha da büyüttü. Takipçiler arasında milyonları dirilttiği şeklinde abartılı iddialar dolaştı. Ancak bu iddiaların hiçbiri doğrulanmadı. Grabovoi'nin hayata döndürdüğü iddia edilen milyonlarca kişiden tek bir kişinin bile ailesine geri dönmemesi ilginçti tabii ki. Ama bunun da elbette bir açıklaması vardı. Hatta bir değil üç açıklaması vardı. Birinciye göre akrabaların böyle bir buluşmaya hazır olmamasıydı. İkincisi, ölen kişi geri dönmek istemiyordu. Üçüncüsü ise geri getirilen kişi dünyanın başka bir yerinde ortaya çıkıyordu. Görüldüğü üzere onun sistemine göre diriltmenin bile kendi içinde açıklaması imkansız bir mantık döngüsü vardı. Bununla birlikte ölüleri diriltme, şifalandırma ve felaketleri önceden bilme gibi iddialarının noter tasdikli belgelerle sunulması birçok insan üzerinde adeta büyüleyici bir etki yaratıyordu. Noter belgelerinde yer alan o mühür birçok kişi için sanki tartışılmaz bir kanıt gibi algılanıyordu. Oysa azıcık dahi sorgulayan biri bilir ki noterin yaptığı şey yalnızca bir kağıt üzerindeki beyanın doğruluğunu imza ve tarih açısından onaylamaktır. Bu onay belgenin içeriğinin bilimsel olarak doğru ya da gerçek olduğu anlamına gelmez. Noter yazılan ifadenin mantığını, doğruluğunu ya da akıl sağlığına uygunluğunu kontrol etmekle yükümlü değildir. Sadece bu kişi bu beyanı yaptı bilgisini resmileştirir. Ama algı gerçektir arkadaşlar. Grabovoi'nin başta da dediğimiz kendi açıklamalarına göre bin dokuz yüz doksan bir doksan altı yılları arasında Özbekistan Sivil Havacılık Otoritesi ile bazı anlaşmalar imzalayarak uçak arızalarını analiz etme ve uçuş güvenliği üzerinde çalışmalar yürüttüğünü iddia etmekteydi. Grabovoi'nin Özbek Havacılık Otoritesi ile çalıştığı iddia ediliyor. Ancak bu çalışmaların ve sonuçlarını doğrulayan resmi belgeler de ortada yok. Ayrıca bu işten milyonlarca ruble kazandığına dair de bir kanıt bulunmamakta. Grigori'nin pek çok sertifikası, akademik dereceleri, ünvanları var. Evet, ama tek gerçek olanı Taşkent Devlet Üniversitesi Mekanik ve Matematik bölümünden aldığı mezuniyet diploması. Onun dışındakiler yüz yüz elli dolar karşılığında almak isteyen herkesin edinebildiği sertifikalar, ünvanlar ve belgelerdir. iki bin bir yılında Rusya Bilimler Akademisi'nin en büyük enstitüsü olan Budker Nükleer Fizik Enstitüsü'nün laboratuvar başkanı ve müdür yardımcısı Edward Kruglyakov'a bir bildiri sundu. Bu bildiride Grabovoi'nin geliştirdiğini iddia ettiği kristal modüle değindi ve çok çarpıcı bir not düşerek bu modülü test edebilecek hiçbir bilimsel ortamın bulunmadığını ve doğrulanamadığını bizzat açıkladı. Yani kısacası bu iddiada bilimsel zeminde karşılık bulmamıştı. Grabovoi kendisi hakkında devlet tarafından desteklendiği izlenimini güçlendiren iddialar ortaya attı. Ancak bunların da resmi olarak doğrulandığına dair herhangi bir belge bulunmuyor. Örneğin iki bin iki yılında Rusya Kültür Bakanlığı Sinematografi Servisi'nin Grigori Grabovoi'nin Misyonu adlı bir filmde finansman sağladığı ve aynı yıl Grabovoi'nin hükümet programlarını destekleyen Rusya Finans Birliği adlı bir fonda başkan yardımcılığı görevine getirildiği öne sürüldü. Fakat bu bilgilerin de resmi kayıtlarda net bir doğrulaması bulunmamaktadır. En azından ben ulaşamadım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Grabovoi'nin takipçilerinin Beslan'daki terör saldırılarında ölenlerin yakınlarına çocukları diriltme vaadi sunduğu iddiaları büyük tepki çekti ve dernek içinde bölünmelere yol açtı. Grabovoi para almadığını savunsa da kamuoyunda mağdur ailelerin acısını istismar ettiği suçlamaları güçlendi. Artan şikayetler, medya soruşturmaları ve kamuoyu baskısı sonucunda Grigori Grabovoi yedi Nisan iki bin altıda Moskova'da dolandırıcılık şüphesiyle tutuklandı. Taganski Mahkemesi onu para karşılığında ölüleri diriltme ve hastaları iyileştirme vaatleriyle insanları aldattığı gerekçesiyle birçok dolandırıcılık suçundan mahkum etti. Karar kapsamında uzun süreli hapis cezası ve para cezası kesildi. Ancak temyiz süreci, ihlal indirimi ve tutuklu geçirdiği sürenin cezadan düşmesiyle yaklaşık iki buçuk yıl cezaevinde kalan Grigori iki bin sekizde şartlı tahliye edildi. Grigori'nin başvurusu neticesinde tutuklu kaldığı süre boyunca haklarının ihlal edildiğini ve özgürlük ile adil yargılanma haklarının çiğnendiği gerekçesiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iki bin on altı yılında Rusya'nın Grigori'ye iki bin beş yüz euro tazminat ödemesine karar verdi. Serbest kaldıktan sonra da adı sosyal medya platformlarında anılmaya devam etti. Bazı raporlara göre Sırbistan'da yaşadığı ve özellikle Covid on dokuz salgını sonrası TikTok gibi mecralarda evren hackleme kodları gibi içerikler yayınladığı iddia ediliyor. Evet, insanın hayatını dönüştüren en büyük güç kaynağı inanç. Ne olursa olsun, neye inanırsanız inanın, eğer kişiye iyi geliyorsa ve kimseyi elbette manipüle etmiyorsa, kimseye zarar vermiyorsa, bir kesimi ihya etmek için maddi kazanç sağlamıyorsa, kısacası hukuksal zeminde kimseye hiçbir zararı dokunmuyorsa, dokunmayacaksa isteyen istediğine inansın kardeşim, o kadar. Bunun üzerine söyleyecek başka bir sözüm yok. Grabovoi benim de karşıma pandemi döneminde Instagram'daki bir sayfayla çıktı. Şimdilerde sabah kuşağı programlarına da katılıyor bu sekansları anlatan kişiler. Dedim ya, her çağın kendi öğretisi, inancı olabilir. Moda gibi aslında bir nevi. Kendi algılama kapasiten, iyi geldiğini hissettiğin şeyler, etkiye açık olup olmaman hepsi insanı, inancını şekillendiriyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu konuyla alakalı sizin sorularınız var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, hoşça kalın.